Bundan sonra Twitter'da biraz daha aktif olacağım artık. En azından bu ay onu deneyeceğim. Ekim ayında, Ekim'in sonuna kadar aktif olmayı deneyeceğim. Neden diyecek olursanız Elon Musk biliyorsunuz Twitter kullanıcılarına görüntülenmeleri oranında para verecekti. Gerçekten de verdi. Yani o sistemi bir kurayım dedim. Uğraştık biraz. Kurduk o sistemi. Ben hani mavi tikliyim ya. Mavi tikli olmamın sebebi o. Paralı çünkü. Paralı üyeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar YouTube'dan kovulduk kovulacağız. O yüzden Twitter'ın şimdi gelişmesini bekliyoruz. İşte canlı yayın özelliği falan açılmış. Ama video özelliği de biraz gelişmiş ama tabii YouTube gibi değil kesinlikle. Onların iyileşmesini bekliyoruz. Yani birçok siteye şu an rakip oldu Twitter ama YouTube'a henüz rakip olmadı. Onu da bekliyoruz. Neyse. Çok az bir para geldi ama zaten ben de çok az etkileşim yapmıştım. O yüzden arkadaşlar Twitter'da daha e, aktif olacağım. Efe Aydal yazdığınız zaman çıkıyor zaten Twitter'da. Oradan beni takip edersiniz. Yorumları da aslında herkese açacaktım ama daha doğrusu açtım biraz. Ondan sonra dedim ki ya şimdi böyle gündem olayları olduğu zaman gündemle alakasız şeyler yazınca mutlaka aşağıya doluşuyorlar. Size de geliyorlar mı bilmiyorum. Dur zaten ortalık karışık. Şimdi mesela Limp Bizkit şarkısı yeni adamların albümü varmış, haberim yok. iki bin yirmi birde. Bu senede bir tane klip çıkarmışlar. Gerçekten güzel bir klip. Dünya liderlerini kendi yüzlerine deepfake yapmışlar. Onu paylaştım ama bir yandan da şeyi biliyorum. Dur zaten ortalık biliyorsunuz değil mi? Alakasız bir şey söylediğinizde dur zaten ortalık karışık. Bir o tayfa var, tamam mı? Ondan sonra yani onlar istiyor ki gündem neyse sadece onunla ilgili konuş. Bir de şu tayfa var. Birinci tayfanın istediğini yaptın, sadece gündemle ilgili konuştun. Onlar da her bokolog diyen tayfa. Twitter, Twitter'ın özeti bu. Dur zaten ortalık karışık diyen tayfa versus her bokolog tayfa. Neyse abi, o yüzden eskisi gibi artık sadece takip ettiğim seyircilerim e, yorum yazacak. Pardon, aynen takip ettiğim. Çünkü ben onları takibe alıyorum. Biliyorsunuz. Takibe alıyorum, ondan sonra o şekilde oluyor yani. Biraz da etkileşimimiz azalmış olacak maalesef. Bana da biraz zarar olacak ama bokun da çıkmasını istemiyorum açıkçası. Bu birdi. Twitter'da mümkün olduğu kadar daha aktif olacağım. Gönül ister ki Twitter video platform olarak YouTube'a yetişsin. Ben de YouTube'u ikinci sıraya atayım. Esas mesela videoları, yayınları falan Twitter'dan yapayım. Böylece atıldık mı atılacak mıyız falan diye derdim olmasın ama bunun için büyük ihtimalle daha seneler geçmesi gerekecek diye tahmin ediyorum. Abone de olabilirse iyi olur. Twitter'da sanırım var. Paralı içerik var ama <laughs> yani düşünsene, tweetlerimi okumanız için para vermeniz <laughs> lazım. O, o iş OnlyFans olur. OnlyFans'a bağlar.